Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti habibikel emin. Amma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. Femen kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. La ilahe illallah huvel hakkul melikul mübin Muhammedur Resulullah sadikul va'dil emin. Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, değerli kardeşlerim, bu mübarek cuma gününde İstanbul fethinin 540. Sene-i devriyesinin yad edilmesi, zikredilmesi, anılması, hatırlanması hususunda bir program hazırlamaya çalıştık. Ancak <clears throat> biraz evvel de temas edildiği gibi zaman ayarlamasında isabet edemedik. Zira bir bayram aralığı, bir kurban bayramı hazırlığı, İstanbul'dan Anadolu'ya göç devam etti ediyor. Bir de ayrıca galiba erkene aldık programı. Çünkü henüz işçiler, esnaf, tüccar vesaire insanlar evlerine bile ulaşamadılar ki camiye gelsinler. Ama her şey nasip ile kısmet iledir. Nasibi olanlar geldi. Gelenlerden Rabbi Rahim Zülcelal razı olsun.
Bunu da bir fırsat, bir nimet bilerek fetih gecemizi inşallah mümkün mertebe yad etmeye, kutlamaya ve bu konuda söylenmesi gereken meseleleri söylemeye inşallah devam edeceğiz. Allahu Teala cümlemizi rızasına, rahmetine ve cennetine nail eylesin inşallah. Evet, <clears throat> fazla meseleleri dağıtmadan öz olarak, hulasa olarak benim konum fetih üzerinde, fethin manası, fetih ne demek, nasıl olur, niçin olur, ne manada, ne gayede fetih hadisesi cereyan eder, fetihten ne anlamalıyız? Fetih dediğimiz zaman zihnimizde canlanan mana ne? Bir hayli geniş bir konu. Hayli ayat-ı ilahiye var, ehadis-i şerife var. Bütün bunları eğer arzu ettiğimiz gibi bir cemaat, bir cemiyet, bir zaman, bir zemin içinde olsaydık, ben 3 saatlik bir program hazırlamıştım. 3 saat devam eden konuları genişliğine, tafsilatıyla, tefsiratıyla izah etmeye hazırlanmıştım ama dediğim gibi zaman, zemin, mevsim, vakit vesairenin değişik olması sebebiyle kısa tutacağız. Daha <clears throat> diğer değerli hocam Naim Karaman hocam da tabii devrede. Sonra Profesör Babuna hocamız, değerli misafirimiz de burada. Akşemseddin Hazretlerinin şahsiyeti hakkında size güzel bir araştırma sunacak. Bu çeşitlilik içinde gecemizi değerlendirelim inşallah. Efendiler, hulasa, öz olarak <clears throat> fetih dediğimiz zaman mübarek Arapça bir kelime F, T, H. 3 tane harf var. F harfi, T harfi, bir de H dediğimiz mübarek 3 harften ibaret fetih kelimesi. Türkçesi açmak demek. Açmak. Kapalı bir şeyi açmak, fetih. Bu kapalı olan şeyi açan insana Fatih deniyor. Fatih. Çekeceksin F harfini.
Evet, kapalı bir kapıyı açan anahtara da Araplar miftah diyor. Miftah. Anahtar demek, miftah. Çok zahmetli, sıkıntılı kapıları kolaylıkla açan, çok açan, yoğun şekilde lütfuyla, bereketiyle insanlara, canlılara, müminlere hayır kapılarını, lütuf kapılarını, rızık kapılarını çok çok açtığı için Allahu Teala'nın isimlerinden birisi de nedir? Mutlaka duymuşsunuzdur. Fettah. El-Fettahu Allah'ın esmasından bir tanesi. Onun için ne derler? Abdülfettah. Hani insanlara, Müslümanlara isim verilirken Abdülfettah ismine de rastlarsınız. Yapılan fetih hallerine ve hareketlerine de fütuhat deniyor. Ve bu kelimeden kaynaklanan hayli kelime lisanımıza, Türkçemize, kültürümüze girmiş. Fetih, Fatih, Miftah, Fettah, Fatiha. Bakın sureyi Fatiha'yı biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'i açar açmaz Kur'an'ın açılışını yaptığı için o hemen baştaki çerçeve halindeki Sure-i Celile'ye ne isim verilmiş? Sure-i Fatiha. Yani Kur'an'ı açan sure. Açıyorsunuz, karşınıza 7 ayet-i kerimeden oluşan Sure-i Fatiha çıkıyor. Fatiha demek Kur'an'ı açan. Açtı, önünüze çıktı. Fatiha. Böyle kelime manasını kısaca arz ettikten sonra asıl neyin açılışı murad ediliyor? Fetih deyince bir Müslümanın anlaması lazım gelen şey nedir? Fethedilen memleket ne demek? Belde-i meftuha, fethedilmiş memleketler deyince ne anlama geliyor? Ne manaya geliyor? Neyi kastediyoruz? Bunları da kısaca arz edeyim, uzatmayayım. Efendiler, yeryüzünde ilk insan Hazreti Adem aleyhisselam yaratıldığı zaman biliyorsunuz, Allahu Teala o ilk insandan insanlar dediğimiz zürriyetleri, beşeriyetleri o kökten, o asıldan halk ederek çoğalmalarını takdir etti.
Ya eyyühen nas ayeti ilahide kısaca temas ediyor. Ey bütün insanlık camiası, ey bütün insanlar. İnna halaknâküm min zekeri ve ünsa. Sizi bir kadınla bir erkekten yarattık. Cenab-ı Hak beyan ediyor. Sizi bir erkekle bir kadından, erkek dediği Adem aleyhisselam, kadın dediği de kimdir? Havva validemiz radıyallahu anha. Arkasından da ve cealnâküm şuûben ve kabaile. Sizi onlardan sonra da kabileler, şubeler, milletler, kavimler halinde genişlettik, çoğalttık, yaydık etrafa. Onlar bildiğimiz şeyler. Demek ki